Alo. Alo. Efendim. Abi. Efendim. Beni sev. Kimi aramıştın? Seni seviyorum ben abi. Kimsin kardeşim? Abi. Buyur. Seni seviyorum. Kardeşim manyak mısın? Kimi aradın ya? Beni sik. Seni sikiyim de kimsin yani? Kimi aradın? Abi. Alo. Abi. Söyle. Seni seviyorum ben. Ben de seni seviyorum. Kimi aradın? Kimi? Beni siker misin? Sikiyim. İçimde gezdir. La oğlum sen kavat mısın? Top. Abi. Söyle. Beni Hüseyik. O geri sepse sikerim ama. Sana cip alacım beni sikersen. Sen git o cip ananı al. Var anamda var cip. Bacını al o zaman. Bacımda da var. Karını al o zaman. Yeni aldım bir senin eksiksin sana da beni sik. Senin sülaleni sikeyim ben. Beni sik beni. La o kavat mısın? Kapatsana kim aradı sen? Bak hele. He. Beni sik. Dalga mı geçiyorsun lan Oros bu çocuğu? Bak hele! Söyle! Beni sikecem mi? Seni sülaleyin amına koyayım, sikerim tabi. Ben de seni sikecem, abi! Vay senin... Lan kalan! Abi bak hele! Lan sen kimle konuştun Bak hele! Işte. Alo! Yok! Evet. Sen beni sik! Senin ta amına avradını, anan avradını sikim. Abi! Kalan! Seni seviyorum ben! Çok! Top. Alo! Hey! Beni sik! Seni sikim, gel neredesin, adresini ver! Abi! Ne var? Beni sik! Senin geçmişini sikim ben, kalan! Abi!